Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulu rabbinâ bilhak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbinâ ve kurrati a'yuninâ Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim. Zâlikel kitâbu lâ raybe fîh huden lil muttaqîn. Ellezîne yu'minûne bil gaybi ve yuqîmûnes salâte ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. İlâ âhiril âye. Sadakallâhul azîm. Allah'ımıza hamdolsun, Rabbimize şükürler olsun. Allah Zülcelal Hazretlerimiz kendi ayetlerini duyurmak, anlatmak, müzakere etmek üzere tekrar bizi birlikte eyledi. Elhamdülillah dün Elham-ı Şerife, Kur'an-ı Kerim'in kapısı olan Fatiha-i Şerife mana verme, elimizden dilimizden geldiği kadar, ilmimizin yettiği kadar anlatmaya gayret ettik. Şimdi Bakara suresinin birinci ayet-i kerimesinden Elif Lam Mim'den başlamak üzere mana vermeye gayret edeceğiz. Allah hakkıyla bize anlatabilmeyi, size hakkıyla dinleyebilmeyi, hepimize hakkıyla istifade edebilmeyi nasip eylesin. Duyduklarımız ile amel etmek önemli, anlatmak el, elbette önemli, dinlemek çok önemli ama iş tesirlenmektir, iş tatbik etmektir, iş hayata geçirmektir, duydukların ile amel etmektir. Bu olmazsa olmaz. Yani meyveyi yetiştirdiniz ama ağacı yetiştirdiniz, meyve verdi, meyvesinden istifade etmiyorsunuz. Bunun gibi olmuş olur. Ağaç yetiştirmek iyidir, güzeldir. Onu sulamak, beslemek, büyütmek, meyvesini yetiştirmek güzeldir. Ama yemesi daha tatlıdır, daha güzeldir. Onun için illa duyduklarımızı hayatımıza tatbik etmek lazımdır. Tesirlenmek lazımdır. Rabbimizden isteğimiz budur. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla okurum, okumaya başlarım. Dün de okumuştuk. Her bir hayırlı iş ki kullu emrin zîbalin lem yu'de bi bismillahi fehuve ebter. Her bir hayırlı iş ki besmele ile başlamamış ise, Allah adı onda geçmemiş ise o bereketi kesiktir. Onun için her işimizde bunu adet edinelim. Her işte su içerken, bir yere girerken, bir yerden çıkarken, araca binerken, araçtan inerken, ne bileyim yemek yemeye başlarken, her işimizde besmele ile ne yapmak lazım? Başlamak lazım. Hayırlı işlerde mutlaka besmele çekmek lazım ki o işin bereketi olsun. Yoksa bereketi kesik olur. Ama şer olan işlere de elbette besmele çekilmez. Onu da dün ifade etmiştik. Elif, Lam, Mim. Bunlar hurufu mukatta diyoruz. Kesik kesik harflerdir. Birbirine bitişmeyen hurufu mukattalardır. Birbirine bitişmeyen harflerdir. Allahu alemu bi muradihi bizalik der müfessirler. Allah bundan ne murad etmiştir? Ancak kendisi bilebilir. Tam manasıyla bunun manası Allah'a aittir der ve geçerler. Tabi bu Elif, Lam, Mim hakkında tefsir de yapılmıştır elbette, bir takım şeyler de söylenmiştir. Ama bizim bu konuda bu ayetlere, bu Elif, Lam, Mim gibi, Yasin gibi, Tasin gibi, e, e, Ha, Mim, Ayn, Sin, Kaf gibi bu ayetlere olan görevimiz nedir? Başta okundukları şekliyle zahirlerine inanmak lazım. Nasıl okunduysa onların zahirine bu şekilde inanmak lazım. İkinci olarak Allah-u Teala'nın kendilerinden murad ettiği manayı yine Allah-u Teala'ya havale etmek lazım. Yani Allah bundan ne murad etmiş? O bilir. En iyi şekliyle o bilir demek lazım. Üçüncü olarak Ali İmran suresinin yedi ve sekizinci ayet-i kerimesinde de ifade edildiği üzere kalbinde batıla meyil bulunan kimselerin yaptığı gibi kesin bir mana vermemek lazım. Onlar ne yapıyorlar? Kendi kafalarına göre bu ayetlere, hurufu mukatta gibi müteşabih olan ayetlere ne yapıyorlar? Mana veriyorlar. Kendi kafalarına göre yorumluyorlar. Böyle yapmamak lazım. Dördüncü olarak da evet, bu şekilde kalplerimizi kaymaktan muhafaza etmesi için Mevla Teala'ya yönelmek lazım. Ya Rabbi, bu, bu ayetlerin manası sence malumdur. En iyi şekilde sen bunların manasını bilebilirsin deyip yani işi hava, havale, Allah'a havale etmek lazım. Tabii bu ayetlerin Allah-u Teala'nın isimleri olması hakkında, Kur'an-ı Kerim'in isimleri olması hakkında veyahut da başlarında bulunmuş olduğu surelerin isimleri olması hakkında rivayetlerde vardır, yok değildir. Ama en güzel şekliyle Allahu a'lemun bi muradihi bizalik. Allah bundan ne murad etmiştir? Bu kesik kesik harflerden ne murad etmiştir? Allah kendisi bilir deyip de geçmek en doğrusu olur. Hele hele bizim yani ilmi seviyemiz yüksek olmayan kimseler için böyle dememiz bizim için daha uygun olmuş olur. Zâlikel kitab. İşte bu kitap.
La raybe fîh, onda hiçbir şüphe yoktur. İşte sordular bunlar nedir bu? İşte bu kitap nasıl bir şeydir? La raybe fîh. Onda hiçbir şüphe yoktur. Başından sonuna kadar bir sureyi öteki sureyle, bir ayeti başka ayetle, ne bileyim aşağısını yukarısıyla, yukarısını aşağısıyla, yan, yan yana, üst üste, alt alta koysanız, her biriyle böyle çelişki arasanız bulamazsınız. Hiçbir çelişki, hiçbir tezat, hiçbir birbirine muarız olan herhangi bir kelime dahi bulamazsınız. La raybe fih. Bu Allah'ın ayetlerinde hiçbir şüphe yoktur. Tabi şimdi Kur'an-ı Kerim'e saldırmak için, Allah'ımızın ayetlerine saldırmak için bazı ayetler arasında tezat varmış gibi gösteren insanlara en güzel şekliyle yine ayeti ayetle tefsir ederek vermek olur. Yani bazı, bakarsınız bir ayet-i kerimede bir konunun bir kısmı alınır, diğer ayet-i kerime onu tefsir eder. Yani insan Kur'an-ı Kerim'i bütünüyle anladıktan, araştırdıktan, okuduktan sonra ne yapması lazım? Hüküm vermesi lazım. Zaten hüküm vermek, hüküm çıkarmak, hüküm istinbat etmek bizim işimiz değildir. Müçtehit olan kimselerin işidir. Onlar da nasıl yaparlar? Kur'an-ı Kerim'i tamamıyla bir bütün olarak, yani okurlar, anlarlar, hadis-i şerifler ile, tefsiriyle onu iyice bellerler, ondan sonra hüküm istinbat ederler. Zaten müçtehit olmak bunu gerektirir. Ama el cahilu cesurun derler. Cahil cesurdur. Ben bir zaman Ankara'da gördüm, bir yere misafir olmuştum. Almışlar Kur'an-ı Kerim'i, oturmuşlar aşağı, kenarından, Türkçesinden, mealinden okuyorlar. Bir ayet okuyorlar, ondan sonra oradan hüküm çıkarıyorlar. Bu ayetten bu anlaşılır. Bu ayet şunu demek istiyor. Hiç tefsirine bakmadan, hadis-i şeriflere bakmadan. Yani müçtehit imamlar bunlardan ne anlamış? Allah Resulü bu ayet-i kerimi nasıl tefsir etmiş? Bakmadan kendi kafasına göre mana veriyor. Sabrettim, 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 sabrettim. Kendi hoca olduğumu da ifade etmemek için sabrettim. Ama baktım olmayacak ya. Ayete öyle mana veriyorlar ki. Dedim ki hoca efendi bir dur bakalım ya. Ne yapıyorsun sen? Sen o, o ayete öyle mana veriyorsun. Tefsirde gördün mü? Hadis-i şerifte gördün mü? Mealini okuyorsun, oradan hüküm çıkarıyorsun. Bu bizim işimiz değildir cemaat-i müslimin. Allah için meal okuyarak, sadece meal okuyarak hüküm çıkaranlara kulak vermeyiniz. Kendiniz de meal okuyarak ben tamam Kur'an'ı anladım demeyiniz. Olmaz böyle şey.
Binlerce ciltler yazılmış, binlerce ciltler tefsir edilmiş, binlerce hadis-i şerifler bu ayetleri ne yapmış? İnceden inceye anlatmış Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Yine de anlaşılması konusunda müçtehit imamları çok gayretler göstermişler, çok gayret etmişler. Onun için Kur'an-ı Kerim'den hüküm çıkarmak bizim işimiz değildir asla ve kat'a. Tefsir okumadan olmaz, tefsir okumadan olmaz, tefsir okumadan olmaz. Şimdi öyle diyorlar, siz meal okuyun, sadece meal okuyun. Sadece meal okuyarak olmaz cemaat-i müslimin. Bunların manası anlaşılmaz. Kur'an-ı Kerim öyle yani küçük bir kitap mıdır? Haşa ve kella. Zâlikel kitap. O çok büyük bir kitaptır. La raybe fî. Onda hiçbir şüphe yoktur. Ama anlaşılması kolay değildir. Bir doktor olmak için otuz beş senesini veriyor adam ya. Dünyada seksen senelik hayatı idame ettirmek için, insanların hayatına bir nebze olsun sıhhat kazandırabilmek için adam otuz beş senesini veriyor. Doktor olabilmek için, mühendis olabilmek için, öğretmen olabilmek için nelerini, kaç senelerini veriyor. Diz çürütüyor adam, dirsek çürütüyor adam, ancak bir yerlere geliyor. Allah'ın ayetlerine öyle mana vermek kolay mıdır? Allah'ın ayetlerini öyle anlamak kolay mıdır? Allah ve Resulü onu beyan ederse ancak anlaşılır. Allah ve Resulü'nün anlattığı şekli anlayıp da bize izah eden müçtehit imamlar anlatırsa ancak anlaşılabilir. Yoksa kişi meal okuyarak bunu anlaması söz konusu değildir. Asla ve kat'a şimdi insanları meale yönlendirmek istiyorlar. Bu doğru değildir cemaat-i müslimin. Tefsiri olmadan olmaz. Hüden lil muttakîn. Hüden hidayettir o. Hidayettir, yol göstericidir. Doğru yola ileticidir o Kur'an. Lil muttakin. Muttakiler için, Allah'tan sakınanlar için, Allah'tan korkanlar için, hidayeti, hidayete ermek isteyenler için. İnsan az bir şey isteyecek, murad edecek. Ya Rabbi ne olur beni doğru yola ilet ya Rabbi. Beni kötü yoldan alıkoy ya Rabbi. İnsan isteyecek. Yoksa şartlanırsa, insan şartlanırsa doğruyu bulamaz, hidayet bulamaz. Hüden lil muttakin. Muttaki kullar için elbette hidayettir. Ellezine, o kimseler ki, o muttaki olan kimseler öyle kimselerdir ki yu'minune, bak muttaki olan kulların vasıflarını anlatıyor Allah. Yu'minune, iman ederler, inanırlar. Kesin kez amennâ ve saddakna derler. Elhamdülillah, şimdi biz dedik. Amennâ ve saddakna, İman ettik, tasdik ettik ya Rabbi. Hiçbir şüphe duymuyoruz ya Rabbi. Sen ne dediysen doğrudur.
Senin Habibin aleyhissalatü vesselam ne dediyse doğrudur ya Rabbi. Başımızın gözümüzün üstünde yeri vardır ya Rabbi. Yu'minûne bil gayb. Gayba iman ederler. Görmedikleri halde inanırlar. Bak görmedik elhamdülillah. Rabbimizi gördük mü? Görmedik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i gördük mü? Görmedik. Ahireti gördük mü? Görmedik. Cenneti gördük mü? Görmedik. Cehennemi gördük mü? Görmedik. Mizanı gördük mü? Sıratı gördük mü? Kabiri gördük mü? Görmedik. Görmediğimiz halde biz iman ettik. Zaten iş buradadır. Gördükten sonra nenem de inanır. Gördükten sonra nenem de inanır. İş görmeden iman etmektir. Ben görmediğim şeye inanmam. Aklımın yatmadığını kabul etmem diyorlar. Şimdi mantıkçılar çıktı. İlla mantığına uyarsa kabul ediyor. Peki ben de diyorum ki sen akılsız bir kimsesin. Ha, olur mu, aklım var. Nerede, göster bakayım. Hani görüyor musun aklını? Yok. Ama senin alametlerin, yaptığın işler akıllı olduğunu gösteriyor değil mi? İşte kainat Allah'ı haykırıyor. İşte bütün eserler, taşlar, duvarlar, ağaçlar, çiçekler, böcekler, insanlar, cinler, melekler, güneşler, ne bileyim aylar, yıldızlar, bütün gezegenler Allah'ı haykırıyor. Allah'ı gösteriyor. Allah kendisini gizliyor, zatını gizliyor, eserleriyle, efaliyle, sıfatlarıyla kendisini belirtiyor. Zahiren işte batinen gizli, işte batın tarafı yani zatı tarafı gizli ama eserleri ve fiili açık. Olması hasebiyle biz iman ettik. Görmediğimiz halde inandık. Elhamdülillah. İşte o muttaki kullar gayba iman ederler. Ve yukimûnes-salâ. Çabuk geçmek zorundayım. Zaman yok. Ve yukimûnes-salâ. Namazı dosdoğru kılarlar. İkame demek ayakta durmak demek. Dosdoğru etmek demek. Bakın namazı kılarlar demiyor. Tam manasıyla ikame ederler. Allah tam manasıyla namazları kılabilmeyi nasip eylesin. Bak mihrapta söylüyoruz acizane. Kıldığımız namaz hayatımızda son namazmış gibi şuurlu kılmaya gayret edelim diyoruz. Niçin? Olma ihtimali var çünkü. Şu kılacağımız öğlen namazı belki de bizim için son namaz olabilir. Size deseler ki sizi idam edeceğiz, artık ölüm size geldi. Hadi bakalım son bir namazını kıl. Nasıl kılarsın? Öyle kılarız ki vallahi evliya oluruz, evliya. Allah'a öyle bir yakınlık kazanırız ki, öyle bir kurbiyet kazanırız ki, ölüm gelmiş artık son namazım diye bildiğimiz o namazda biz bir anda evliya oluruz. İşte şu namazın en son olmayacağının garantisini kim verebilir? Şuradan evimize dönebileceğimize dair kim senedi elinde vardır? Şuradan evimize, işimize ne bileyim gidip de yarını da bekleyeceğimize öyle bir garantimiz var mıdır? Yoktur. Öyleyse her bir namazı hayatımızda son namazmış gibi kılmak lazım. Onlar namazlarını o muttaki kullar öyle kılarlar ki tam manasıyla kılarlar. Tam ikame ederler.
Ve mimma razakna, bizim rızıklar, rızık olarak verdiklerimizden hum onlar yunfikun, infak ederler. İnfak ederler, harcama yaparlar. Bakın ne diyor Allah? Bizim rızık olarak verdiklerimizden, kendilerinin kazandıklarından demiyor. Bak biz kazanmıyoruz, Allah veriyor. Allah! Rabbimiz vermedikten sonra, Rabbimiz göndermedikten sonra, Rabbimiz sana müşteri göndermedikten sonra sen kazanman mümkün değildir. Her şey Allah'tandır ama sebepler aleminde yaratılmışız. Elbette sebepleri kollayacağız, onun peşinde koşacağız. Rabbimiz zaten çalışın diyor. Çalışın ben vereceğim diyor. Ama sebepler bizi aldatmasın, asıl veren Allah'tır. Bak ben rızıklandırıyorum diyor. Kimse kendi kendine kazandırıyor, kazanıyor demiyor. Benim rızık olarak verdiklerimden infak ederler, harcama yaparlar. Harcama denildiği zaman insanın sadece başkalarına verdiği harcamalar akla geliyor. Cami cemaati öyle anlıyor veyahut da sohbetlerde dinleyenler öyle anlıyor ama öyle değil cemaat-i müslimin. Sadece başkalarına verilen infak değildir. Kişinin en güzel vermiş olduğu sadaka kendi ailesinin ağzına koymuş olduğu lokmadır diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Bir kilo elma aldınız, bir tane ekmek aldınız, çoluk çocuğunuza götürdünüz. En güzel sadakayı yaptınız siz. Bu niyetle beraber yaparsanız, kendisini bakmakla yükümlü olduğunuz o kimseleri bakarken, onlara ekmek götürürken, aş götürürken, onlara bir meyve sebze götürürken Allah için götürüyorum, ben sadakam olsun diye götürüyorum niyet ederek ne yapmak lazım, götürmek lazım. Kişinin en büyük sadakası kendi ailesine yaptığı sadakadır. Elbette başkalarına da yapılacak. İzâ enfekû lem yusrifû ve lem yakturû ve kâne beyne zâlike kavâmâ diyor Allah. Onlar infak ettikleri zaman, harcamada bulundukları zaman ne yapmazlar? Lem yusrifu, israf etmezler ve lem yakturu, çok kısıtlamada da bulunmazlar. Yani cimrilik de etmezler. Ailelerimize cimrilik etmemek lazım. İsrafta da bulunmamak üzere ve kâne beyne zâlike kavâmâ. Orta halli olmak lazım. Her tarafı düşünerek harcamada bulunmak lazım. Vellezîne, o kimseler ki, o muttaki kullar, yu'minûne, iman ederler, bima, o bir şeye ki, unzile, indirildi, ileyke ey Habibi Edibi Mustafa'm sallallahu aleyhi ve sellem, sana indirilen Kur'an-ı Azimuşşan'a inanırlar onlar. Bak muttaki olan kullar, sizleri Allah tarif ediyor, siz ne yapıyorsunuz? İman ettiniz. Allah Resulüne ne indirildiyse, Allah ayetlerinden ve hadisi şeriflerden ve hadisi kutsilerden ne var ise Resulullah'a indirilmiş olan hepsine iman ettik. Bakın bir takım insanlar çıktılar. Biz Kur'an Müslümanıyız dediler.
Biz hadis-i şerife gerek yok dediler. Hadis-i şeriflere ihtiyaç yok. Biz Kur'an Müslümanıyız. Kur'an bize yeter dediler. Halbuki Allah diyor ki eğer ona inanırsanız bana inanmış olursunuz. Ona itaat ederseniz bana itaat etmiş olursunuz. Onu severseniz beni sevmiş olursunuz. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i aradan çıkarmak istiyorlar. Asla ve kat'a. Resulullah olmadan olmaz. Eğer öyle olacak olsaydı Allah Kur'an-ı Azimuşşan'ı Kabe'nin damına indirirdi. Kullarım oradan açın, okuyun, belleyin, tatbik edin, anlayın derdi. Öyle yapmadı. Kur'an'ı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gönderdi. İcmalen gönderdi, tafsilatını peygambere verdi. Ey Peygamberim Aleyhisselatü Vesselam, ben sana icmalen Kur'an'ı veriyorum, sen kullarıma onu tafsilen anlat, izah et diye Mevla Teala. Yoksa her bir mesela iki rekat namazın içerisinde nasıl kılınacağına dair ayet bulamazsınız. Allah namazınızı kılın der. Kesin bir emir verir, icmalen onu beyan eder ama tafsilatını Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a bırakır. Biz de Peygambere soruyoruz. Peygambere sormadan bilemiyoruz ya Resulallah nasıl kılalım? O da söylüyor sallu kema ra'aytumuni usalli. Ben nasıl kılıyorsam bakınız bana, ben kıldığım gibi siz de kılınız buyuruyor. Öyleyse Resulullah olmadan olmaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olmadan olmaz. Onu aradan çıkarmaya çalışanlara siz dur deyin. Resulullah olmadan olmaz. Bitirmem lazım, biraz geciktireceğim, kusura bakmayın. Vellezine o kullar ki yu'minune iman ederler bima unzile ileyk. Sana indirilenlere iman ederler. Ve ma unzile min kablik. Senden önce indirmiş olduğum, o diğer peygamberlere vermiş olduğum Tevrat-ı Şerif, İncil-i Şerif, Zebur-ı Şerif, diğer sayfeler, diğer peygamberlere verilmiş olan bütün hepsine inanırlar. Bak biz iman ettik. Elhamdülillah inandık. Tevrat'a da inandık, Zebur'a da inandık, İncil'e de inandık. Ama onlar ne yapmıyorlar? Biz sadece peygamberi peygamberdir deriz, Tevrat'a inanırız, Musa Aleyhisselam'a inanırız, sizin Muhammed Mustafa'nıza inanmayız diyorlar ve bizim hocalar da diyorlar ki bunlar da cennete girecek diyorlar. Vallahi giremez, billahi giremez, tallahi giremez. Benim peygamberime inanmayan, benim peygamberime gönderilmiş olan Kur'an'a inanmayan, ona uymayan, peygamberime yardımcı olmayan, onun dinine girmeyen, kendi batıl dinlerini bırakıp da bu dine intisap etmeyen, müntesip olmayan kimse cennete giremez. Yanlış konuşmayı bırakalım cemaat-i Müslüman. وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَمَا اُنْزِلَ Evet, اِلَيْكَ وَمَا اُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ. Senden önce indirilmiş olanlara da onlar inanırlar. وَبِالْآخِرَةِ Onlar ahirette de hum onlar yuqinun. Yakinen inanırlar. Sanki görmüş gibi inanırlar. Bak, sanki biliyoruz yani, sanki gördük yani, ahireti gördük gibi inanıyoruz. Elhamdülillah.
Ne kadar büyük nimettir. Arkadaşlara sohbetlerde söylüyorum. Arkadaşlar diyorum, şöyle sokaklara çıksanız, deliler gibi bağırsanız, ben imanlıyım, ben inandım, ben müminim diye şöyle avazınız çıktığı kadar bağırsanız vallahi yeridir. Öyle yapmayın diyorum ama yapsanız yeridir yani. O kadar büyük bir nimet içerisindeyiz. Elhamdülillah. İnandık biz elhamdülillah. Sonsuz bir hayatta cehennemde kay, kay, kaynamaktan Allah bizi kurtardı elhamdülillah. İman etmekle beraber. Bundan daha büyük bir nimet olabilir mi ya? İnsan başka nerede şeref arıyor, şan arıyor, şöhret arıyor, başkalarına kendisini beğendirmeye çalışıyor. Sen müminsin ya. Senden daha büyük bir makama sahip olan var mıdır? Ulaike işte onlar ala huden, hidayet üzeredirler. Min rabbihim, Rableri tarafından. Ha kullarım, siz zannetmeyin kendiniz inandınız. Bak Ebu Cehil, Ebu Leheb Resulullah'ı gördüğü halde elindeki taşlar, elindeki şeyler ne olduğunu bilirsen ey Muhammed ben sana inanacağım diyen Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a o Ebu Cehil, Resulullah ona ne buyurdu? Elindeki şeylerin benim ne olduğunu bilmemi bırak da elindeki şeyler benim kim olduğumu bilirse ve söylerse sen bana inanacak mısın ey Ebu Cehil? İnanacağım dedi. Aç elini, açtı, ellerindeki taşlar konuştu. Sen Muhammed Mustafa'sın, sen Allah'ın Resulüsün dedi ama buna da sihir yaptı dedi, taşları yere attı, yine iman etmedi. Bak Allah Resulü'nü gördüğü halde, sohbetinde bulunduğu halde, o kadar mucizeleri eliyle beraber ayı ikiye yardığını gördüğü halde inanamadılar. Ama sen inandın elhamdülillah. Bundan büyük bir nimet olabilir mi cemaat-i müslimin ya? İşte ala huden min rabbihim, Rableri tarafından onlar hidayettedirler. Ulaike humul muflihun. Onlar elbette e, felaha kavuşacak, zafere ulaşacak, elbette rahat edecek, mutlu olacak olan kimseler ancak onlardır. Allah imandan bizleri ayırmasın. İman üzere daim olup ahirete kadar imanlı olarak gidip yarın ahirette de müminlere verilecek olan o büyük nimetlere kavuşanlardan hepimizi eylesin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.